Merhaba, ben Lean Gökçe. 100 tekrar karın kası challenge'ımızın ikinci dersindeyiz. Hazırsanız hemen sırt üstü yatarak başlayalım. İlk hareketimiz klasik mekik hareketi gibi olacak. Sadece tabletop pozisyonundayız. Ellerimize kafamızı desteklemeye devam ediyoruz. Sırtımızı kaldırdık. Dirseklerimi dizlerime değdirmeye çalışıp yavaşça geri yatıyorum. 20 tekrar boyunca bunu yapacağız. Hazırsak hemen başlıyoruz. 1. Ver nefes, yat. 2. Kalkarken dirseğini kapat, yatarken aç. Ama burada boynunu çekiştirme. Karnın kendi kendine kalksın. 5. Ver nefes. 6. 7. 8. Bacaklarını ne kendine çok yaklaştır ne çok uzaklaştır. 9. Hep sabit. 10. 10 tane daha. 1. 2. Ver nefes. Yattığında belindeki boşluk çok artmasın. Haydi 5 tane daha. Son 4. Yüksel. 3. Yüksel. 2. Haydi son. Bıraktık. Ayakların yerde. Sağ dizini karnına doğru çekerken sol dirseğin o tarafa ulaşmaya çalışıp tekrardan yatıyorsun. Hazırsak hemen 20 tekrar başladı bile. 1. 2. Ver nefes. 3. Yüksel. 4. Belin hep yerde. Belinden dönmek yok. Belin yerde, göğsünden dönüyorsun. 6. 7. Ellerini boynunu desteklemeyi unutma. 8. 9. 10. 10 tane daha. 1. 2. 3. Dön güzelce. 4. Belin hep yerde. 5. Sırtınla yüksel. 6. 7. 8. 2 tane daha. 9. Haydi son. Şimdi hemen diğerine kalkıyoruz. Hazır. 1. Yüksel. 2. Ver nefes. 3. 4. 5. 6. Yukarı. 7. Çok yana değil. Ön ve yukarı. 9. 10. Yarısını tamamladık bile. Bırakmıyor kimse. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Haydi son 4 bitirdik. 3. 2. Haydi son. Güzel. Şimdi ellerini kalçanın altını destekle. Avuç içlerin yere baskı uygulasın. Bacaklarını yukarı kaldır. Sizden istediğim şey sağ ayağı indir. Kaldır. Sol ayağı indir. Kaldır. Bacağın ne kadar düz olabilirse. Burada böyle de durabilir. Önemli değil. Ama senin amacın onu olabildiği kadar düz tutmak olsun. Haydi başladık. İn. Kalk. Nefes al. Ver. 3.
4. Belindeki boşluk kalkmadan ne kadar inebiliyorsa o kadar insin. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. 1, İn, kalk. 2, İn, kalk. Alt karnın bence hissetmeye başladı. 4, bırakmak yok. 5, 6, 7, 8, 9. Haydi son. Bırak. Dizinden destek alarak kalk. Normal plank pozisyonu alacağız. Şimdi sizden istediğim şey plank pozisyonunda hizalanmanızı yapmanız. Topuklar geride. Bel boşluğumu kapattım. Buradayken dizi yere değdir. Kaldır yapacağız 20 tekrar. Karnını sıkı tuttuğuna emin ol. Haydi bakalım başladık. Değdi. Kalktık 1. Dokun çek 2. 3. Karnını yukarıda tut. 4. Bırakma. 5. 6. 7. 8. 9. Dizler olduğu yerden aşağı iniyor. Öne çekmiyorum. Son 10. Üst vücut kımıldamayacak yani. 9, 8, 7, 6, 5, 4, dayanın. 3, iyi gidiyor. 2, haydi son. Bırak, dinlen. Yaklaşık 30 saniye kadar dinlenip hemen ikinci sete başlayacağız. İkinci sette yine sırt üstü yatarak ilk hareketimiz tabletop crunch'la devam edecek. Yerleşin bakalım güzelce. 100 tekrar challenge'lar bomba etkisinde. Çok güzel hissettiriyor. Şöyle bir 10 saniyemiz kaldı. Yavaştan pozisyonumuzu alalım. Ellerine kafanı destekle. Tabletop pozisyonu al. Sırtını kaldır. Başla bakalım dirseklerini dizine değdirmeye çalışmaya. 1, 2, boynunu çekiştirme. 3, zor gelirse ayaklarını yere koy. Ayak yerdeyken yap. 4, ilk dersimizdeki gibi. 5, 6, 7, 8, 9, üst karnını sıkıştır. 10, 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yüksel istediğin kadar son. İstediğin kadar değil, yapabildiğin kadar. Haydi çaprazlara. Sağ diz, sol dirsek. 1, 2, hep aynı tarafta devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 daha. 1, 2, karnın alev atmaya başlasın. 3, temponu bozma. 4, ne çok yavaş ne çok hızlı. Hop. Haydi 5 daha. Son 4. İlk challenge'ımızda süreyle yaptığımız için hareketin kalitesi çok önemliydi. Burada biraz daha nabız yükselecek. Son tekrar. Haydi diğer taraf. 3, 2, 1. Yüksel. Yat. 2, 3. Ver nefes. 4. Boynunu hala çekiştirmiyorsun. 5. Karın kaslarına kalkmayı deniyorsun. 7, 8, 9, 10. 10 daha. 9, 8, 7, 6, 5, yüksel. 4, kimse bırakmayacak. 3, 2, son. Hemen yattık. Eller popomuzun altında. Bacaklarımız dümdüz yukarıda. Son iki hareket bitirdik bile. İndir sağ, kaldır. Solu indir, kaldır ve 3 devam. Biri giderken diğeri gelmiyor. Yukarıda hep bir bekliyoruz. 5, 6, 7, 8, say kendi tekrarını. 9, 10, 10 tane daha. Belindeki boşluk artık azalırsa sadece belin ağrır. Bunu istemiyoruz. Çok indirmene de gerek yok. Son 7, 6, 5, 4, 3, 2, haydi son. Dizinden destek alıp kalk, plank pozisyonu al. Bunu da yapıyoruz ve dersimizi tamamlıyoruz bugünlük. İki dersten bile karın kasına sahip oldunuz bence. Aynada gözükmeye başlamıştır. Hazır, karnını sık ve şimdi 9, yüksel. 2, üst vücut hareket etmiyor. 3, öne geriye gelme. 4, sadece dizini değdir kaldır. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 daha. 1, dayanın bitmek üzere. 2, 3, yorulan dinlenip kaldığı yerden devam etsin. 4, ama çok dinlenmeden. 5, 6, 7, 8, 9, son ve <laughs> bırak dinlen. Ben de çok kötü oldum. Geçmiş olsun. İkinci dersi bu şekilde tamamladık. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.